Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere ulaştırıyoruz. Çünkü bizler sizleri çok seviyoruz değerli izleyiciler. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda da yanımızda çok sevdiğimiz değerli bir amcamız var. Eski çınarımız daha doğrusu. Yayın aldık. Sevdiklerine güzel mesajlar olacak. Bir hoş geldin diyelim. Evet dayı, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdin. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Allah'a şükür bizler de iyiyiz.
Allah'a şükür.
Şu anda yayında Miraç T V'desin.
Hoş.
Miraç T V izliyorsun.
Evet.
Yayınları izliyorsun.
Evet.
Dayı önce e, memleket neresi, isim soy isim?
Ha, Hasan Drama, birinci köylüyüm.
Evet.
Ee, efendim?
Köken neresi asas? Asas köken.
Kökenim, kökenim Selanik. Evet.
Selanik e, ama Pirinçli'de mi doğdun?
Şimdi ben Pirinç'te doğdum.
İstanbul Pirinçli'de. Yaş kaç?
İstanbul.
E, evet, ha, ismini bir daha bağışla.
Yaş seksen. Efendim?
İsmini ve soy ismini.
Hasan Drama.
Hasan. E, Hasan amca kaç yaşında?
seksen.
Maşallah, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Amin, amin cümlemize.
Evet, e, Hasan amca, e, soralım e, önce e, size de. E, nasıl evlilik yaptınız sizin zamanınızdaki evlilikle şimdiki zaman?
Ya bizim bizim zamanımızda e, gö- görücülükle.
Sevdalıkla mı, görücü usulü mü? Görücü usulü şimdiki gibi değil, değil mi?
Öyle öyle şimdiki gibi değil. Ya değil, değil, değil.
E, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin cümlemize, cümlemize.
E, yenge akraba makraba mı yoksa?
Hayır, hayır, hayır. Akraba, akraba değil.
Akraba. Akraba zaten bir yerde e, doğru değildir.
Hı hı.
Hasan amca e, kaç çocuk var?
Çocuk yok.
Olsun, olsun, olsun.
Yani,
Ee, yani her şey takdiriyle.
oldu bitti. Evet.
Ha, evet. Ee, önemli. Yenge de sağ.
Sağ, sağ şükür abi.
Tamam, güzel. Hasan amca gençlik yıllarında ne işle uğraştı soralım.
Vallahi gençlik yıllarımızda adamı e, hayvancılık yaptık.
Evet.
Ondan sonra bin dokuz yüz elli yedi askerden geldim. Pirinçköy'üne altmış senesinde inkılap oldu. İnkılapta muhtar oldum. bin dokuz yüz doksan dörtte de muhtarlığı bıraktım.
Evet. Kaç sene muhtarlık yaptınız?
otuz dört.
otuz dört. E, değerli izleyiciler, e, Hasan amca Pirinçli köyünde eski muhtar, e, sevilen bir değerli amcamız.
Sağ ol.
E, gerçi gene de muhtarlık devam eder ama yaşta dedi biraz e, artık e, <laughs> istirahate çekileyim.
Yaş, yaşlandık, yaşlandık. <laughs> Evet. Sağ ol.
E, güzel hizmetleri olmuştur Hasan amcamızın.
Sağ ol.
E, çok sevilen değerli bir amcamızdır. E, amca diyoruz ama eski muhtarımız da diyebiliriz. E, Hasan amca, e, o zamanki şartlarda ne gibi bir zorluklar çektiniz?
Hı, söyle. Vallahi o zamanki zorluklar, sorunlar vardı ama yani insanlar birbirine daha saygılı, daha sevgiliydi. O gün, o gün, o zamanlarda.
Evet.
Ama maalesef şimdi öyle değil. Şimdi insanlar ne bileyim artık.
Şimdi dediğin gibi
E insanlar o zaman insanlarda bir sevgi saygı vardı. Mesela biz gençliğimizde on sekiz yaşına kadar kahveye giremezdik.
İhtiyarlarımızın önünden geçemezdik. Ama maalesef şimdi öyle değil.
Görüyorsun genç değil mi? Evet. Ne gibi yokluklar çektiniz pekala?
Vallahi biz yokluk çekmedik. Çünkü neden biliyor musun? Dedelerimiz gelmiş Selanik'ten.
Evet. Evet.
Selanik'ten geldikleri zaman bin dokuz yüz yirmi üçte Selanik'ten geliyorlar.
Evet.
Mübadele macera. Orada buradaki Rumlar gidiyor. Oradaki Türklere gel alıyorlar buraya.
Evet.
Bizim iskan hakkımız Ordu. Ordu'ya çıkıyor iskan hakkımız. Ordu'ya dedem göçü götürüyor. Ama bakıyor ki orada yani dört yüz dönüm arazi bırakıyor Selanik'te. Orada otuz dönüm bir fındık bahçesi vermişler. Dedem bu sefer ne yapıyor? Hayvancılık yaptığı için Ankara'ya gidiyor. Diyor ki ben diyor hayvancıyım. Benim Türkiye'de diyor hayvanlarım geliyor diyor. Ben diyor başka yerde arazi alabilir miyim? Alırsın diyorlar. Babamlar üç buçuk ayda gelmişler bu İkitelli köyüne. Bin keçi getiriyorlar, beş yüz bin koyun getiriyorlar. Ondan sonra Boğazköy'e geliyor. Boğazköy Rum köyüymüş. Oradaki malzemeler geliyor, buradaki Rumlar gidiyor. Orada alıyor, arazi alıyor, ev alıyor, yerleşiyor oraya. Ondan sonra geliyor Pirinçli Köyü'nün merasını tutuyor. Pirinçli Köyü'ne yerleşiyor. Orada bir çiftlik arazisi onu alıyor. Yerleşiyor Pirinçli Köyü'ne. Biz orada doğduk, orada büyüdük. İşte orada öleceğiz inşallah.
Evet. Ama pirinçli ben çok seviyorum oranın hem halkını.
Pirinçli şöyle yani Pirinçli, Boğazköy Rum.
Evet.
Efendim Kemerburgaz Rum, Bol, e, şey, e, Kemerburgaz Rum, Cebeci Rum, efendim Atışalan Rum, e, Mahmut Bey Rum, bu e, Arnavutköy Rum, Kayabaşı Rum, Pirinçli Köyü birinci köy. Yani Türkiye'nin en yakın köyü, İstanbul'a en yakın köyü birinci köymüş. Sonra Pirinçli'ye çevirmişler.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Pirinç mi olurdu orada?
Hayır, hayır, ne pirinçi? Pirinçli Tosya gel.
<laughs> Şimdi pirinç de pirinç anlamına geliyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Evet. Ee, Hasan amca, e, değerli izleyiciler, Hasan amcamız, e, muhtarımız, e, tarihi adam.
Söyle.
E, eskiler, eskilerden bahsedebilir misin? Yani eski
Eski insanlar, eski insanlar değil, gayet tabii. Şimdi
komşuluk, momşuluk, eski komşuluk.
eski komşularımız çok iyi. Komşulukta yani hiç böyle köyde biz geldi, ben seksen yaşına geldim. Hiçbir komşuyla böyle bir dargınlığımız ve kavgamız, gürültümüz olmadı.
Evet.
Köyde de olmadı yani. Köyümüz öyle bir.
Şu, şu andaki e, muhtarımıza da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Sağ ol.
Recep e, kardeşimiz.
Recep, Recep de benim bizim yeğenimiz oluyor. Yani, he.
Yani Recep e, muhtarımı da çok severim. E, efendim babası, hepsi yani.
Yani Recep'i de severiz, Mithat'ı da severiz. Mithat da arkadaşımız tabii.
Ya şimdi hizmet eden kardeşlerimize her zaman destek olmamız lazım.
Tabii tabii tabii.
Yani e, dediğim gibi e, sevgiler gönderiyoruz.
Evet, gayet tabii, gayet tabii.
Oldu e, Hasan amca, son olarak ne söylemek istiyorsun? E, son olarak
Vallahi
Selamun aleyküm.
selam.
aleykümselam.
Son olarak ne söylemek istiyorsun?
Vallahi bir şey söyleyecek bir kalmadı ki hepsini konuştuk.
Evet muhtarım, e, size güzel bir hediyemiz olsun.
<laughs>
Bu buna süre soğuk su doldurduğu zaman ısınmıyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sıcak su doldurduğu zaman soğumuyor.
<laughs> Buz gibi oldu ya.
Evet, kamerayı şöyle bir yakışıklı sallayalım.
Merhaba, merhaba.
Yayından çıkabilirsin.